Merhaba arkadaşlar, Nermin Ay T V kanalına hoş geldiniz. Videonun çekiminden tutun optimizasyonuna kadar her şey meşakkatli ama çeşitli uygulamalarla bunların üstesinden gelebiliyoruz. Bu videomuzda da YouTube için temel S E O ipuçlarından ve vidIQ uygulamasından bahsedeceğiz. Yayınladığım her içerik nasıl olsa izlenir düşüncesi ne yazık ki geçerli değil. İşte tam bu noktada S E O kavramı devreye giriyor. Dijital ortamda içerik üretmenin ve pazarlamanın çeşitli kuralları var. Bu kuralların en azından temeline hakim olmadan kalıcılığın peşinde koşmak anlamsızdır. İnsanlar artık daha az okuyup daha çok izleme eğilimindeler. Artık blogger olmak yerine vlogger olmak için çaba sarf ediyorlar. Dolayısıyla artık insanların en büyük endişesi ya videolarımı kimse izlemezse veya YouTube'dan nasıl para kazanırım olmuş durumda. Haksız da sayılmazlar. YouTube kanalı için S E O yapmak, yani arama motoru optimizasyonu yapmak oldukça önemlidir. Çünkü YouTube'da öne çıkmak için diğer vlogger arkadaşlarla yarışmak zorundayız. Belirlemiş olduğumuz hedef kitleye kolayca erişip sesimizi daha kolay duyurmak için öncelikle rekabet ettiğimiz kişileri, yani kanalları iyi tanıyıp analiz etmeliyiz. Diğer vloggerların hangi anahtar kelimeler kullanarak arandığını bilmek ve buna göre aksiyon almak için bazı metrikleri iyi kullanmak lazım. Yani öncelikli olarak, e, kanalımız ne kadarsa, mesela atıyorum bin aboneli bir kanalım varsa eğer, tutup bir milyon aboneli bir kanalın yaptıklarını yapmaya çalışmak, onun anahtar kelimelerini kullanmaya çalışmak çok da mantıklı olmayacak. Çünkü onun zaten abonesi, izlenmesi yüksek olduğu için muhtemelen o etiketlerde yükseklere çıkıyordur. Bundan dolayı biz kendimize e, rakip olarak kendimize yakın kanalları seçmek durumundayız. Mesela işte ben bin aboneli bir kanalsam işte bin, iki bin, üç bin, beş bin civarında bir kanalı tercih ederim kendime rakip olarak. Aynı içerikleri üreten, benzer içerikleri üreten, bu e, abone sayısına orantılı olan bir kanalı tercih ederim. Diyelim ki bir YouTube kanalınız var, abone sayınız da binin üzerinde ve kanalınızı daha da büyütmek istiyorsunuz. O zaman ciddi anlamda bir optimizasyona ihtiyacınız var. Kısacası asıl olay videoyu çekerken değil, çektikten sonra başlıyor. Çünkü herkes izlenme oranlarını arttırmanın peşinde ve onlarla rekabet etmeniz gerekiyor. YouTube ortamında ön plana, ön planda olmak ve yapılan aramalarda üstlere çıkmak için kullanılabilecek eklenti ve uygulamalardan biri vidIQ adı verilen bir uygulamadır. vidIQ uygulaması size anahtar kelime önerileri, rakiplerinizin etiketlerini analiz etme, kanalınızda ağırlık vermeniz gereken video konuları gibi birçok konuda özellik sunmakta. Ama e, ben bugün sadece anahtar kelime, yani etiketler konusunu konuşacağım. Bu arada uygulamayı tam anlamıyla kullanmak için satın almanız gerekiyor. Ancak ücretsiz versiyonu da bulunmakta, fakat tabii daha kısıtlı imkanlar sağlıyor.
Ama yine de önemli ölçüde yeterli gelip işimizi kolaylaştırıyor. Sonuç itibariyle YouTube için S E O yapmak, YouTube, YouTube'da öne çıkmak adına önem taşır. Bunun için de bazı eklenti ve uygulamaları kullanmak da işinizi kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Bu genel açıklamadan sonra hadi gelin birlikte nasıl yapıldığını videomuzda görelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şunu göstererek başlamak istiyorum. Bakın burada gördüğünüz izlenme saatlerim günlük. otuz yedi saat izlenmiş altı Nisan'da, işte dokuz Nisan'da yüz yirmi yedi saat inmiş çıkmış falan. Bunlar şeyden kaynaklanıyor. Ya çok e, izlenebilir güncel bir video seçmişsinizdir, güzel bir video yakalamışsınızdır. O izlenmelerinizi arttırır sizin. Ve aynı zamanda da etiketlerinizle alakalı, çalışmanızla, yaptığınız S E O çalışmanızla alakalı. Ondan dolayı çalışmamızı çok düzgün yapmamız gerekiyor. Etiket, başlık, açıklama kısımlarını çok düzgün doldurmamız gerekiyor. Eğer öyle olursa gördüğünüz gibi yüksek rakamlara ulaşabiliyorsunuz. Ama bazı videolar gerçekten çok zor oluyor. Anahtar kelime bulmak falan sıkıntılı, düşük, çok az kelime bulabiliyorsunuz. O zaman tabii düşük oluyor, yapacak bir şey yok. Şimdi nasıl yaptığımı göstereyim. Bu videoyu daha önce de göstermiştim. Ezgi Sertel hamile kadına sosyal medyada linç falan diye. Ee, şimdi aynı video üzerinden örnek vermek istiyorum. Burada vidIQ programının bize faydası şurada gördüğünüz gibi bize yönlendiriyor. Sen diyor bu etiket çalışmalarınla, başlık, işte açıklama ve etiket çalışmalarınla diyor altmış altı puan aldın diyor. Bunun en az kırk puan olması gerekiyor. Ben güzel bir puan yakalamışım burada. Yani başarılı olmuş benim bu çalışmam. Ve hala da Allah'a şükür üç ay oldu kadın anne olalı, hala izlenmeler geliyor. Gördüğünüz gibi şurada mesela işte Ezgi Sertel hamile, şu yeşiller var ya, yeşil ve açık maviler vidIQ programının. Diğeri TubeBuddy diye başka bir program kullanıyorum. Ama gerek yok, bir tanesi yeterli. Ben o zaman iki tane indirmiştim işte araştırmalar yaptığım dönemde. Sonra da kaldırmadım. İkisinden de yararlanıyorum. İkisinden de memnunum. Ee, burada gördüğünüz gibi Ezgi Sertel hamile diye aranırsa diyor sen ikinci, ikinci sırada çıkacaksın diyor. Veya işte Ezgi Sertel linç diye aranırsa birinci sırada çıkacaksın diyor. Ezgi Sertel hamilelik resimleri derlerse diyor birinci sırada çıkacaksın diyor. Peki hemen deneyelim biz şunu. Şuradan youtube nokta com'a girelim. Ezgi Sertel hamile diyelim, bakalım ne çıkacak. Bakın gördüğünüz gibi ikinci sırada çıktı. Ezgi Sertel hamile burada neydi? Evet, ikinci sırada çıkacaksın diyordu. Hakikaten ikinci sırada çıktık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, yirmi altı bin görüntüleme almış şu ana kadar. Gördüğünüz gibi burada Ezgi Sertel anne oldu diyor. yüz yirmi yedi bin görüntülemesi var. Ona rağmen ikinci sıradayım. Ona yaklaşmışım yani. Daha az izlenmem olmasına rağmen ona yaklaşmışım. Diyorum, nerede kalmıştım? Ha, burada göstereceğim bir şey de siz iki üç tane anahtar kelimesi yazdınız diyelim ki buraya. Şurada size önerilerde bulunuyor. Bu ücretsiz versiyon olduğu için sadece üç tane öneride bulunuyor. E, parasıyla alırsanız yüzlerce öneride bulunabilir size.
Ve burada şurada rakam var ya, işte şu cümleyi yazarsan, kelimeyi yazarsan diyor birinci sırada çıkarsın diyor ya. Burada onu da belirtiyor. Eğer e, sanırım otuz, otuz aramaydı galiba. Yani otuz tane sayfa içerisindeysen eğer, arama terimi içerisindeysen o zaman orada rakamı da belirtiyor. İşte yirmi beşinci sırada çıkacaksın, üçüncü sırada falan diye belirtiyor. Şu anda ben yeterli seviyeye geldiğim için herhalde göstermiyor şu anda. Yani bu kadar girebilirmişim en fazla <laughs> bu kelimelerle. Öyle söylüyor. Ee, bunu gösterdim. Şundan başka farklı videolardan da örnek vermek istiyorum. Mesela burada elli dört nokta dokuz yakalamışım. kırk olması gerekiyor en az demiştim. Sarı gördüğünüz gibi. Bakın burada altmışı yakaladığım için yeşil olmuş bu. Yani size o şekilde yönlendiriyor. İyi gidiyorsun, biraz daha iyi yapabilirsin falan şeklinde okuyabilirsiniz bunu. Ee, burada da ne demiş mesela? Neymiş bunun başlığı? YouTube'da para kazanması için dört bin saat izlen. Sadece şu dört bin saat izlenme nasıl yapılır? Bunu arayayım bakayım nasıl çıkacak. Evet arkadaşlar. Şimdi mesela diyelim ki ben buraya şurada önerilerde bulunmuş ama bunlarda rakam yok, rütbeli etiket değil. Ondan dolayı ben kendim bir etiket deneyeceğim şimdi. Ee, ne diyelim? dört bin saat barajı nasıl aşılır? Bazen yenilemek gerekebiliyor rakamı görmek için. Yeniliyorum. Evet bakın arkadaşlar, gördünüz mü? altmış dört nokta dokuza yükseldi. Yani bayağı bir yükseltti bu kelime beni. sekizinci sırada çıkıyorum. dört bin saat barajı nasıl aşılır dediğimde. Şurada dört bin saat barajını geçme diyor. Şunu bir deneyelim hemen. Barajını geçme. Bakalım birinci sırada çıkacak mıyım? Evet, şu reklam zaten arkadaşlar. İkinci sırada çıktım. Gördüğünüz gibi. Bu anahtar kelime beni ikinci sıraya yükseltmiş. Umarım şeyi anlatabilmişimdir. Yine başka bir videodan daha örnek vereyim size. Bu da neymiş? Bilinçli olarak koronavirüsü bulaştırıyorlar diye bir video çekmişim. Bunun skoru neymiş? kırk dört nokta iki vidIQ skoru yakalamışım bunda. Bakın bazı kelimelerde şu bilinçli olarak kelimesinde sekiz. Bilinçli olarak koronavirüsü bulaştırıyorlar. Bunda sekizinci sırada çıkıyormuşum.
Şurada bana yine önerilerde bulunuyor. Ee, ne diyelim? Şurada koronavirüsü nedir diye bir tıklayalım bakalım. Yükseltecek mi bize? Yükseltmede koronavirüsü görüntüleri diyorum. Bunu da ekledim. Kenara tıkladığınızda ekleniyor zaten. Bakın bu yükseltti, gördünüz mü? Koronavirüsü görüntüleri. Bunu eklediğinde kırk altı nokta bire yükseldi. Wuhan sokakları. Bunda bir değişiklik olmadı. İstersem kalabilir, istersem silebilir. Sonuçta bununla da ilgili bulabilirler beni. Ama tabii e, bulunmak biraz daha zor. Yani şuradaki sekizinci birinci sırada çıkıyorsun dediğine göre bu daha zor çıkmak aramalarda. Bir de şundan bir örnek verelim. Bakın bunda da elli sekiz nokta sekiz video vidIQ skoru yakalamışım. Ee, ne diyor? Sağlık Bakanı komik paylaşım demiş mesela. Bunda ikinci sırada çıkıyormuşum. Hemen bakalım. Hemen yazalım şuraya. Sağlık Bakanı komik paylaşım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci sırada çıktı. İkinci sırada çıktı. Üstelik üstümde e, C N N Türk gibi büyük bir kanal var. beş yüz elli dört bin aboneli bir kanal. dört yüz elli bin görüntülemesi var. Buna rağmen benim, ben sadece bin, bin abonelik, bin yüz yetmiş abonelik bir kanalım yani. altı yüz doksan yedi görüntülemem var. Buna rağmen gördüğünüz gibi büyük bir kanalın hemen altında çıkıyorum bu kelimeyle arandığımda. E, dolayısıyla da insanlar bu kelimeyle aradığında benim şeyime, eğer küçük resmim de güzelse, etkileyici ise tıklama oranları, izleme oranları daha yüksek oluyor. Hatta bakın şuradaki kanal var ya, ben bundan esinlenmiştim o videoyu çekerken. Bu benim üstümde çıkıyordu. Bayağı üstlerimde çıkıyordu ilk günlerde. İlk gün yani daha doğrusu. Bayağı üstlerimde çıkıyordu. Gördüğünüz gibi yaptığım S E O çalışması, et, anahtar, etiketler vesaire çalışmaları, açıklama, başlık yazısı falan filan, tabii resim de önemli. Bu çalışmalar neticesinde ben bundan sonra yüklememe rağmen, bak üç hafta önce yüklenmiş. Ben ne zaman yüklemişim? yirmi bir saat önce yüklemişim. Görüyorsunuz değil mi? yirmi bir saat önce yüklememe rağmen bunun daha da üstüne çıkmışım ben. Ezmiş geçmişim yani tabiri caizse. Dolayısıyla çalışma işte bu kadar önemli arkadaşlar. Başka bir tane daha göstereyim size. Bakın bunda da yüz elli, şey, elli bir nokta bir vidIQ skoru almışım. Bunda da aynı şekilde yine. Bunda fazla rütbeli etiketli kelimem yok. Yapmamışım yani biraz daha arttırabilirim aslında bunu. Şimdi kanser hastası genç kız altıncı sırada çıkıyormuşum. Hemen bakalım.
Birisi böyle arattığında veyahut da bu arada geçen kelimelerden arattığında benim buralarda çıkmam yüksek. altıncı sırada çıkıyormuşum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada çıkmadım. yedinci sırada. Ama birisi reklam herhalde. Değil mi? Değil. yedinci sırada çıktım. Böyle küçük oynamalar olabilir ama aşağı yukarı tutuyor hemen hemen. yüzde yüze yakın bir sonuç veriyor yani. Gördüğünüz gibi bu benim videom. yedinci sırada çıkmışım arkadaşlar. Anlatmak istediğim şeyler bu şekilde. Anahtar kelime çok çok önemli. Ha, bunu nasıl yapacağız? Bunu göstermedim. Hemen şimdi bu anahtar kelimelerini nasıl daha kolay bulabiliriz? Buna bir bakalım tekrar. Yine bakan videosundan gidelim. Bakan komik paylaşım diyelim. Gördüğünüz gibi ikinci sırada ne güzel duruyorum orada. <laughs> Mesela burada ikinci sıradayım. Şu birinci sıradakinin, yani şeyden de görebilirsiniz. Bakın şurada anahtar kelimeleri göster diyor. Bunu açtığınız zaman hangi kanal, hangi anahtar kelimeleri kullanmış bunları görebilirsiniz. Bakın ben bunları kullanmışım. Burada görebilirsiniz ama ben daha detaylı bir açıklama yapmak, açıklama için, daha detaylı bir çalışma için şuna tıklıyorum. Mesela bu benim üstümde çıkmış. Herhangi birisi olabilir. Yani birkaç tanesine bakıp karma etiketler yapabilirsiniz. Fikir edinmek amaçlı. Şimdi açıyorum bunu. Geldim. Bakın bu vidIQ'nun programı mı acaba? Yok, bu şeyin, TubeBuddy'nin. Şu aşağıda vidIQ'nun var. Evet. Bakın şu anahtar kelime, videonun etiketleri diyor. Anahtar kelimeleri yani. Çok güzel bir çalışma yapmış. C N N'di galiba bu kanal. Ee, çok güzel bir etiket çalışması yapmış. Buradaki kelimelerden şu etiketleri kopyala diyor. Bunu kopyalayıp ben şimdilik şuna yapıştır. Pardon. Şöyle not defteri diyelim. Hı. Şimdilik buraya yapıştırıyorum. İsterseniz burada düzenleyebilirsiniz. Eklemek, çıkarmak istedikleriniz varsa, sizin kanalınızla veya videonuzla ilgisi olmayan şeyler varsa onları çıkarabilirsiniz. Bunları kopyalayıp şu etiketler kısmına yapıştırabilirsiniz. Yani şu etiketler kısmı var ya, şurası. Buraya tıklayıp yapıştırabilirsiniz. Hatta şöyle yapıştırayım mesela, bu konuyla alakalı değil de. Bakan videosuna yapıştıralım. Mesela şuraya yapıştırabilirsiniz. Şöyle otomatik olarak yapışacaktır gördüğünüz gibi ama sadece beş yüz tane e, hakkı olduğu için beş yüz tanesini kabul ediyor. Burada başka etiket olmadığını varsayıyorum. Bu şekilde yapıştırabilirsiniz ama e, aynı etiketlerin hepsini tamamını aynı şekilde kullanmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
E, bazılarını buradan alırsınız. İşte bazılarını başka bir videodan alırsınız aynı şekilde. E, bazılarını ekleyin, bazılarını çıkarın. iki üç tane videodan esinlenin. Bu şekilde yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Biraz detaylı mevzu, konu uzadı ama buraya kadar izlediyseniz inşallah çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum. vidIQ programı bu şekildeydi. İnternetten nasıl indirileceğine dair videolar var. Oralardan bakıp indirebilirsiniz. Eğer istek gelirse daha sonra indirme videosunda nasıl yapıldığını da paylaşabilirim. Etiketler çok önemli. Başlık çok önemli. Bu etiketleri aynı zamanda, ya konu bitmiyor, gerçekten çok detaylı. Mesela bu etiketleri burada girdim ya. Şu başlıkta da en, başlıkta da kullanmanızı öneriyorum bazı etiketleri. En azından iki üç tane etiket geçmeli. Mesela Bakan Koca bir etiket. Ondan sonra yirmi üç Nisan Bayramı etiket. Güldüren paylaşım etiket. Anlatabiliyor muyum? Bunları hem burada paylaşıyorsunuz hem şu açıklama kısmında paylaşıyorsunuz. Bakın buralarda paylaşmışım bir şeyler. Hem orada paylaşıyorsunuz hem de burada paylaşıyorsunuz. Böyle olunca çok güzel bir etiket çalışması, S E O çalışması yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Kaydet deyip işinize bakabilirsiniz. Ayrıca bu şeyin vidIQ programının başka özellikleri de var. Mesela burada bakın yan tarafta sekmeler oluşturmuş kendisi. Bakın mesela burada rakipler butonuna tıkladığınız zaman e, burada birisini kanal adını yazarak veya linkini yazarak kanal ekleyebilirsiniz. Onu takip edebilirsiniz. Burada onun paylaşımlarını gösterecektir size. Haftalık, aylık paylaşımlarını falan gösterecektir. Bakın son kırk sekiz saat, bu hafta, bu ay falan diye bunlar etkin haline gelecek birisini buraya yazdığınızda. Ondan sonra onun haricinde en fazla görüntülenenler diye tıkladığımda burada, buna tıkladığımda burada en çok izlenen trend videoları gösteriyor. Kanal inceleme diyor. Şuna tıkladığınızda mesela bu da, bu da çok güzel bilgiler veriyor size. İşte mesela bu ay diyor artı on sekiz, yüzde on sekiz diyor, artmış diyor senin görüntülemen diyor. Geçen ay kırk bir bin sekiz yüz kırk bir izleme almışsın, görüntüleme almışsın diyor. Bu ay kırk dokuz bin iki yüz seksen altı görüntüleme almışsın diyor. Kazandığın abone sayısı bu ay düşmüş diyor. Aboneye yoğunlaş anlamına geliyor bu bu arada. Ondan sonra izlenme sürem yüzde yetmiş sekiz arttırmışım bu çalışmalarla arkadaşlar. Tabii izlenme çalışmaları da yaptık biz arkadaşlarımızla ama bu etiket çalışmalarının gerçekten çok çok önemi var. yüzde yetmiş sekiz artmış diyor. E, saatteki görüntülenmelere göre vesaire. İşte bunları böyle inceleyebilirsiniz. Kazanılan aboneleri göstermiş. Hani bu videolar diyor sana daha fazla abone kazandırmış diyor. Bunları detaylı olarak isterseniz başka bir videoda açıklarım yine. Çok güzel özellikleri var arkadaşlar. Dediğim gibi e, bu uygulamayı birçok YouTuber kullanıyor. Hatta artık yüksek yerlere gelmiş YouTuber'lar da kullanıyor. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. E, sizi yönlendirme açısından, bir yol gösterme açısından gerçekten çok etkili buluyorum ben.
Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve abone olarak daha sonraki videolarımdan haberdar olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah İnşallah hepimize hedeflerimize ulaşmayı nasip etsin Allah diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.